Bülbülü Öldürmek. Bir klasik neden bu kadar özel? Öğrendiklerim Sesli Kitap Özetleri YouTube kanalından selam dostlar. Bugün sizlere Pulitzer ödüllü bir klasikten, Bülbülü Öldürmek'ten bahsedeceğim. bin dokuz yüz altmış yılında yayınlanan ve o zamandan beri edebiyat severlerin gönlünde taht kuran bu kitap, Amerika'nın güneyindeki ırkçılığı ve eşitsizliği bir çocuğun gözünden, Scout Finch'in gözünden anlatıyor. Neden Bülbülü Öldürmek? Bu kitap beş üzerinden dört buçuk puanı hak ediyor bence. Neden mi? Çünkü sürükleyici bir hikayesi var. Scout'un maceralarını okurken sayfaları adeta yutuyorsunuz. Çünkü önemli mesajlar veriyor. Irkçılık, eşitsizlik, adalet, özgürlük gibi kavramları Scout'un bakış açısıyla ele alıyor ve bize çok şey öğretiyor. Çünkü karakterleri unutulmaz. Scout, Jem, Atticus, Boo Radley hepsi çok özel karakterler ve hepsi kalbimizde yer ediyor. Çünkü dili yalın ve akıcı. Kitabı okurken zorlanmıyorsunuz ve hikayenin keyfini çıkarıyorsunuz. Biraz da hikayeden bahsedelim. Scout ve Jem Finch, Amerika'nın güneyindeki küçük bir kasabada babaları Atticus ile birlikte yaşıyorlar. Atticus bir avukat ve bir gün Tom Robinson adında bir zencinin savunuculuğunu üstleniyor. Tom, Mayella Ewell adında beyaz bir kadın tarafından tecavüzle suçlanıyor. Fakat Tom'un masum olduğu açık, ancak kasaba halkı önyargılı ve ırkçı. Tom'un ten renginden dolayı onu suçlu buluyorlar. Atticus, Tom'u savunurken zor zamanlar geçiriyor. Scout ve Jem de bu durumdan etkileniyorlar. Bülbülü Öldürmek sadece bir kitap değil. Bu kitap bize adaletin, dürüstlüğün ve eşitliğin önemini öğretiyor. Bize ön yargılarımızdan kurtulmamız gerektiğini ve herkesi eşit görmemiz gerektiğini söylüyor. Siz de bu klasik romanı okumadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Hem çocuklar hem de yetişkinler için harika bir kitap. Biraz da güncel örneklerle pekiştirelim. Mesela okulda bir arkadaşınızın ön yargılı olduğunu ve bir diğer arkadaşınızı dışladığını gördünüz. Ne yaparsınız? Bülbülü Öldürmekten aldığımız ilhamla arkadaşınızın ön yargılarının yanlış olduğunu ve herkesin eşit olduğunu ona anlatabilirsiniz. Ya da sokakta birinin zor durumda olduğunu gördünüz. Ne yaparsınız? Yine Bülbülü Öldürmekten aldığımız ilhamla o kişiye yardım edebilirsiniz. Bülbülü Öldürmek bize sadece geçmişte yaşanan bir hikayeyi anlatmıyor. Aynı zamanda bize bugünün dünyasında da yapabileceğimiz çok şey olduğunu söylüyor.
O zaman ne duruyorsunuz? Hemen Bülbülü Öldürmek'i okuyun ve siz de bu hikayenin bir parçası olun. Bu kitapta farklı karakterlerin ve olayların bir araya geldiği derin bir hikaye bulunuyor. Atticus Finch gibi idealist bir avukat, çocukları Scout ve Jem'in yaşadıkları deneyimler, Zenci Tom Robinson'un haksız yere suçlanması ve daha birçok önemli tema bu kitapta ele alınıyor. Atticus Finch, özgürlük ve eşitlik gibi değerleri savunan bir avukattır. Kendi doğrularıyla hareket ederken çocuklarını da bu değerlerle yetiştirmeye çalışır. Ancak kasabada yaşayanlar arasında ırkçılık ve ön yargı oldukça yaygındır. Bu durum hikayenin önemli bir parçasını oluşturur. Kitapta yer alan diğer karakterler de oldukça çeşitlidir. Scout ve Jem gibi çocuklar, Charles Baker Harris gibi tuhaf arkadaşlar ve Mayella Violet Ewell gibi trajik figürler hikayeye renk katar. Her bir karakterin yaşadığı deneyimler okuyucuya farklı duygular yaşatır. Hikayenin konusu ise oldukça derin ve etkileyicidir. Atticus Finch, suçsuz olduğuna inandığı bir zenci adamın avukatlığını üstlenir. Ancak bu karar kasaba halkı arasında tepkilere yol açar ve Atticus'un ailesi de tehlikeye girer. Irkçılık ve adaletsizlikle dolu bir dönemde Atticus ve çocukları doğruluktan ve adaletten vazgeçmezler. Kitap boyunca yaşanan olaylar okuyucuyu derinden etkiler. Irkçılığın ve önyargının yarattığı acı gerçeklerle yüzleşirken aynı zamanda umut ve insanlık değerleriyle dolu bir hikayeyle karşılaşırız. Bu kitap sadece bir hikaye anlatmakla kalmaz. Aynı zamanda toplumsal konuları da derinlemesine ele alır. Bülbülü Öldürmek sadece bir roman değil, aynı zamanda derin bir düşünce platformudur. Okuyucuya farklı duygular yaşatan bu kitap, insanın içsel dünyasına yolculuk yapma fırsatı sunar. Bu kitap bin dokuz yüz seksen yılında Harper Lee tarafından yazılmış ve yayımlanmıştır. Bülbülü Öldürmek, o dönemde büyük bir başarı kazanmış ve modern Amerikan edebiyatının klasiklerinden biri haline gelmiştir. Bu romanda Lee, kendi çocukluğunda yaşadığı bir olaydan ilham alarak hikayeyi oluşturmuştur. Kitap, bir zencinin haksız yere suçlanması ve buna karşı verilen mücadeleyi konu almaktadır. Bugüne kadar dünyanın en çok satan romanlarından biri olan Bülbülü Öldürmek, aynı zamanda Gregory Peck'in başrolünü oynadığı klasik bir filme de uyarlanmıştır. Kitap, Amerika'nın güneyindeki acımasız önyargılarla dolu bir ortamda geçen etkileyici bir büyüme hikayesini anlatmaktadır. İnsan doğasının derinliklerine inen bu roman, masumiyet ile deneyim arasındaki çatışmayı ve sevgi ile nefret arasındaki ince çizgiyi irdelemektedir.
Harper Lee'nin dikkat çeken üslubu ve güçlü anlatımıyla Bülbülü Öldürmek, okuyuculara yaşama sevinciyle dolu, dokunaklı ve düşündürücü bir deneyim sunmaktadır. Bu kitap, Amerikan edebiyatının önemli eserlerinden biri olarak kabul edilmekte ve okuyucuları derin düşüncelere sevk etmektedir. Eğer siz de insan doğasının derinliklerine inmek ve etkileyici bir hikayeye tanıklık etmek istiyorsanız, Bülbülü Öldürmek'i mutlaka okumalısınız. Chimamanda Ngozi Adichie'nin de dediği gibi, Lee estetiğin arkasına sığınmayı reddediyor ve zor konuları cesaretle ele alıyor. Truman Capote'un ifadesiyle bu roman yaşama sevinciyle dolu, dokunaklı ve nadiren rastlanacak türden bir eserdir.